Herkese merhaba, Gamzenin El Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhallebi dolgulu bir kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle kurabiyemizin iç muhallebisini hazırlayacağız. Karıştırma kabımıza 5 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 yemek kaşığı nişasta, tepeleme kullanın nişastayı, 2 yemek kaşığı kakao. Önce kuru malzemelerimizi karıştıralım. Ve 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum şimdi. Evet, ocağa almadan önce bir karıştıralım topaklanmayı önlemek adına. Şimdi ocağımıza alıp pişirebiliriz. Evet, muhallebimiz pişti. Piştikten sonra içerisine yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyelim ve karıştıralım. Muhallebimizi ara ara karıştıralım. Üzeri kaymak bağlamasın. Soğuması için bir kenara alalım. Şimdi kurabiyemizin yapmaya başlayalım hamurunu. Bir paket eritilmiş margarin. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz dilerseniz. Bir tepeleme kahve fincanı pudra şekeri. Pudra şekeriniz tepeleme, bayağı bir tepeleme olsun. Ve 3 yemek kaşığı yoğurt. Bu sıvı malzemelerimizi önce bir karıştıralım. Margarinimizi bu arada erittiğimizde sıcak olmasın. Sıcak kullanmayalım, soğutalım. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve yoğuralım. Ununuzu kontrollü ekleyin mutlaka siz de benim gibi. Ben 3,5 su bardağı kadar un kullandım bu arada. Ama birden dökmeyin sakın ununuzu. Bu şekilde ara ara dökün, kıvamını kontrol edin. Çok katı bir hamur yaparsanız eğer toparlamakta zorlanırsınız. O yüzden kıvamına dikkat edelim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Evet, hamurum toparlandı gördüğünüz gibi. Unum da yeterli geldi. Bakın bu şekilde kontrol edebilirsiniz siz de. Şimdi hamurumdan yuvarlak bezeler ayırıyorum. Tüm hamurunuza aynı işlemi uygulayın. Bezeleri ayıralım. Ben bezeleri çok küçük yapmadım. Siz de küçük yapmayın. İçerisine şimdi muhallebi dolduracağımız için bezeleriniz küçük olursa daha ince açmak zorunda kalıyorsunuz. Ve bu sayede ince olduğunda da içinden muhallebiler pişerken patlayıp akabiliyor. Bu yüzden büyük yapın bezelerinizi. Yani biraz iri iri kurabiyeler elde etmiş oluyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani içindeki o muhallebisinin akışkanlığı çok güzel. Bizim çocuklar bayıldı yani. Çocukların gerçekten bayılacağı bir lezzet diyebilirim. Evet, bütün hamurumu bezeliyorum.
Şimdi hamurların bezeleri ayırdıktan sonra içini doldurmaya başlayalım. Şimdi bu şekilde elinizle tezgahın üzerinde açın hamurunuzu ve içerisine bir tatlı kaşığı muhallebiden koyun ve bu şekilde dikkatli bir şekilde kenarlarından toplayarak bohça kapatır gibi kapatalım. Kapatırken lütfen dikkatli olun. Hamurunuzda bir parça bile delik kalsa, boşluk kalsa oradan muhallebi pişerken sızıyor, akıyor. Aktığı zaman da içleri boşalıyor. Çok güzel olmuyorlar. Evet, bakın bu şekilde. Elinizle iyice açtırın. Hamurunuzu çok açmayın, çok inceltmeyin. Kalın olsun hamurunuz birazcık. Böyle dikkatlice kapatın alt kısmını da. Siz farklı bir şekilde daha rahat yapacağınızı düşünüyorsanız daha farklı şekillerde verebilirsiniz. Evet, kurabiyelerimin hepsini yaptım. Şimdi 200 derece önceden ısıtılmış fırında pişirdim. Gördüğünüz gibi benim de kurabiyelerimin 3 tanesi patlamış. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi servis tabağına alıyorum kurabiyelerimi ve üzerine bolca pudra şekeri serpelim. Ve kurabiyelerimiz servise hazır. Size hemen iç dokusunu da göstermek istiyorum. <clears throat> Bakın gerçekten içinin muhallebisi kurumuyor. Öyle güzel bir kıvam ki akışkan, çok lezzetli. Çok güzel bir kurabiye tarifi paylaştım sizlerle. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.